Şimdi geliyoruz koçun rollerine. Bir koçun üzerine düşen roller nelerdir? Koç nelere yardımcı olur? Hangi noktalarda destek verir? Şimdi onlara bakalım. Kişilere hedefler koymaları ve bu hedeflere ulaşmaları konusunda koç yardımcı olur. Daha kısa sürede sonuç alınmasına yardımcı olur. Kişinin kendi potansiyelini keşfederek kullanmasını sağlar. Bireyin kendine inanmasını, güçlü yönlerini keşfetmesini ve kullanmasını, unuttuğu başarılı yönleri hatırlamasını, motivasyonunu olumsuz etkileyen tutum, eylem ve davranışlardan uzaklaşmasını sağlar. Bu durumda koçluğun odağı nedir? Koçluk geçmişe ve problemlere değil, güçlü olduğumuz yönlere, gelece, geleceğe ve çözümlere odaklıdır. Geldik koçluk türlerine. Kısaca bahsetmiştik, birçok alanda bugün yaygınlaştı ve yaygınlaşmaya devam ediyor diyor. İki temel alana ayırabiliriz. Bireysel koçluk alanları ve kurumsal koçluk alanları olarak. Öncelikle bireysel koçluk alanlarına örnekler e, verelim. Ne tür bireysel koçluk alanlarıyla bugün karşılaşıyoruz? Bizim bu programda e, odak noktamız olan sertifikası için çalıştığımız öğrenci eğitim koçluğu, aile koçluğu, ebeveyn koçluğu, sporcu koçluğu, sanatçı koçluğu, yaşam koçluğu, sağlık koçluğu, kariyer koçluğu, ilişki koçluğu, girişimcilik koçluğu ve ekspat koçluğu bugün yaygın olarak koçluk alanında bireysel hizmet kapsamında karşımıza çıkan koçluk türleri. Burada hemen küçük bir bilgi olması açısından ekspat kelimesi çoğu zaman yabancı geliyor insanlara. Ekspat koçluğundan kasıt yurt dışından örneğin ülkemize gelmiş yabancı yöneticilere, e, ailelerine uyum sağlamaları için bulundukları ortamı, bu ortamda başarılı olmaları için verilen destek hizmetidir. Bunun da tanımına bakmış olduk. Geliyoruz başlıca kurumsal koçluk alanlarına. Bunlardan günümüzde en yaygın yapılanı yönetici koçluğu. Onun dışında takım koçluğu, süreç koçluğu, proje koçluğu, satış performans koçluğu, liderlik koçluğu e, ve performans koçluğu tek başına yine kurumsal koçluk alanlarından sayılabilir.